Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra üç değişik oyun oynuyoruz serisinin e, bilmem kaçıncı bölümü, dört oluyor yanlış hatırlamıyor, yanlış bilmiyorsam. Ben şu sesi bir indireyim oyunun. Şimdi ilk oyunumuz adamları kötülükten kurtaracağız. Mesela bakın bomba fırlatıyorlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi. Ben de o çatının üstünü kapatacağım. Bakın. Adamın yanına düştü bomba. Evet, öldü. Şimdi bu ne yapıyor? Bu arada reklam çıkıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi bunu böyle yuvarlak içine alsam düşmez. Mantıken yuvarlak içine aldım. Level dörtteyim. Beğendim kardeşim ama puanlamak istemiyorum. Bakın. Daş geliyor. Daşı adamın kafasının düşmesini engelliyoruz. Kaya da olabilir. Meteorit de olabilir. Neyse işte. Biz hop hocam düşmedi adamın kafasına yalnız. Adamın kafasına düşmedi. Onu indirdim. Ne oluyor? Candy Crush reklamı çıkıyor bana ya. Şimdi şöyle bir şey kursak, bunu buraya tuttursak, bakın tuttu. Ölme, ölme, gitme. Kaya gitmedi ama adamın şeyini götürdük ama hayır dedi. Hadi hadi, hayır, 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 hayır. Adamın ölüyor bu. Ölüyor bu. Ben nasıl şimdi şey yapayım ki sana? Ölüyorsun sen abicim. Ben ya abi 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 içeriden garip grup sesler geliyor. Dur bir. Dur bir. Dur bir. Hemen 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 hemen. Lütfen. Lütfen inme. Arkadaşlar ben bunu yapamıyorum. Allah'ım sürekli Google'dan reklam yiyoruz. Bak. Şuraya şöyle kurduk desek. Bak buraya böyle buraya şey kurduk. Buradan üste çıkıp buradan sağa, buradan böyle, buradan böyle. Evet. İnmedi. Yes. Bakalım kaç şey gelmiş. Vodafone'dan da. Neyse. Beğenmedim. Beğendim kardeşim ama oylamak istemiyorum. Bir yıldız veririm isterseniz yani. Beni zorlarsanız bir yıldızı çakarım kafanıza. Not to be eaten to deniz canavarına yem etme bu adamı diyor. Tamam. Bu kolay. Bak adam düşmedi deniz canavarının ağzına. Hayır kardeşim, sevmedim. Sürekli reklam yiyoruz. Bir sıkıntı var. İnternetim kapalı değilmiş, o yüzden kapatalım.
Şimdi bu adamın kafasında bir soru işareti var. Diyor ki e, ne yapmam lazım benim? Kafama bir şey düşebilir. Yandan sıkıştırabilirler. Ne yapayım? Ben buradan sesleniyorum abimize. Öldün sen. Oo, oo! Anlamadan şeyi durdurdum. Yeminle adam ne yaptı bu manyak diyor. Yukarıdan kafama bir şey düşecek. Neden çizgi çektin diyor. İşte kardeşim. Bak seni şu, şu şuraya alırım. Kafana R P G düşüyor bu arada abicim. Oo, oo kordum. Öldü ama. Öldü. Bu sefer de şey reklamı çıktı. Az önce bizim oynadığımız bizim oynadığımız sinek sinek oy yemek, yani yılan oyun yeme yılan yeme oyunundan reklam yedik. Şimdi de bundan ye, reklam yedik. Allah'ım ya Rabbim ya Resul Allah'ım, çok fena delirdim. La. Adam kendini benim oyunumun içine attı. Ne oluyor ya? Allah'ım bu oyun, ben bu oyunu kısa kesmek zorundayım. Oyun güzel ama yani sürekli reklam veriyorum. R P G atıyor yine abimiz. Şimdi seni yuvarlak içine alırsam ne olur? Heh. Heh. Ne oldu? Atamadım mı roketini? Adam kafasını çıkarmış. Adam sırtında R P G taşıyor. Allah'ım yarabbim, ben oynamıyorum arkadaşlar bu oyunu. Bu oyundan bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk oyunda biz birazcık sinir krizi yaşadık ancak bu oyunumuz daha güzel bir oyun. Bakın bir hikayesi var. İzleyelim. Niye bu tam ekran değil yalnız? Hikaye olduğu için mi tam ekran değil? Oraya bak tutturdum. Oyun şeker, yani şekeri yakalamaya çalışıyoruz. Bu karakterimiz şeker e, çok şekeri çok seviyor. Şeker hastası bir arkadaş ama şeker hastaları şeker yiyemiyor. Neyse işte tam tersini düşünün. Devam et diyelim. Bakın bu arkadaş şekerimizi almaya çalışıyoruz. Kuşun üstünde bakın. Şeker kuşun üstünde. Çıktık, adam kuşun üstüne çıktı. Kuş ne yapıyor bu adam diye bakıyor. Adam da kuş kardeş affet diyor. Evet şimdi dişlerin arasına girdik. Evet şekerimiz orada kalmış. Adam şekerimi verin bana diyor. Ama şeker yok arkadaşlar. Aa, ama bulduk bakın. Bu oyun güzelmiş. Reklam da yok. Köylüler isyana girmiş. Adam hala orada şekere bakıyor. Şekeri idam şeyinin önüne koymuşlar. Şimdi bunu buradan tutunarak gidersek şekerimizi kurtarırız. Şekerimizi yalaya yalaya bitirir bu adamımız. Şimdi su var. Suda boğulabilir bu adamımız. O yüzden ben onu seni suya değdirmeyeceğim kardeşim.
Ya da boş ver. Atla suyun içine gitsin. Evet, evet, evet. Şekerimizi yine yiyoruz. Yiyebiliyoruz. Aa dur. Su var ama Serap görüyor kesin. Serap, Serap. Şekeri de Serap görüyor bakın. Bak. Şeker burada mı acaba diyor. Evet, şeker bu gerçek şeker olabilir. Evet, bu gerçek şekermiş. Az önce Serap görmüş. Abicimiz. Şimdi benim buradan kurtulmam gerekiyor. Çünkü şeker şekeri çok seviyorum ben. Evet, evet indik. İndik. Şimdi zaten bunun içinden inmek bölümün yarısı kadar bir şeydi. Sonra zaten şekeri bazı nesneler kuyruğundan fırlar. Evet, bakalım. Evet, vurdum. O düşsün, düşsün, düşsün o. Düşsün, geliyor, geliyor. Ee, bak. Şöyle oldu. Bazı nesneler kuyruğundan fırlar. Vurduk. Gidiyor, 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 gidiyor. Bak biz de aa, aa ağzımızın içine düşmesini bekliyoruz şeyin. Bakalım. Devam edelim. Şu, bak golf topuna vuruyoruz. Vuruyoruz. Girdi. Şekerimizi verin. Ha, bunun üstünden gideceğiz. Tuttum onu. Gel sen bana gel. Ben üşeniyorum yürümeye. Rock and roll. Müzik yaparken ne oluyor? Aa, ben müzik yapıyoruz ama ben bir yandan oradaki şekeri almaya çalışıyorum. Çok mantıklıyım yeminle. Hayır, adamların kafalarından yürüyeceğiz deme. Abicim çok özür dilerim. Bizimkinin bir şeker hastalığı var. Şeker yemeden duramıyor. Adam uçarak şekerin kafa şey, adamların kafalarına basa basa şekere uçtu. Şekeri yalamak için yaptığı şeye bak adam. Aha. Evet, evet, evet. Şeker gel bana şeker. Çok basit bunlar. Çok ba- Aha top. Hadi. Hadi. Şekeri mi vuracağız? Evet. Şekeri vurmayacağız değil mi? Dur şuradan gel. Şuraya git. A Abi. Evet, top mermisini ateşledik. Oradan ittirdi. Şeker mi bize gelecek? Şeker bize geliyor yeminle. Gel şeker. Gel. O vallahi adamın üşengeçlerin üzerine kurulmuş bu oyun ama konu şeker olunca adam örümcek adama dönüşüyor. O o o onu nasıl yaptın? Gerisi teferruattır söz konusu şekerse.
Evet, bunu tutunacağız. Evet, kayaptım. Kayamadım. Adamları indirebildim. Bunun üstünden mi ineceğiz? Tamam. Paraşütle atladım. Evet, şekerimize yine böyle inerken yalayarak şey oldu. Aha, Rapunzel. Yerde timsah var. Timsaha yem olmamamız gerekiyor. Evet, bizi Rapunzel'in saçlarına şeker için tırmanıyoruz arkadaşlar. Dur, geri dön. Rapunzel'in saçlarına şey attım. Rapunzel kardeş, bir şekerini versene. Dur bir. Geri dön. Geri dön. E- evet. Evet, lütfen. Evet. Hoppala, aldım şekerimi yine yalaya yalaya. Mutluyum ben şekerimle diyor kardeşimiz. Şimdi devam edelim. Evet. Blue Ball kırk iki puan almış. Red Ball daha oynam. Aha, Red Ball. E, You altımızı çizmiş. Kırmızı kalemle, bakın görmüş olduğunuz gibi kırmızı kalemle altımızı çizmiş. Orada Red Ball ağlıyor. Red Ball vuramamış hiçbir şey ya. Blue Ball birazını vurabilmiş. Blue Ball hepsini vurmuş. Ben hadi hadi kardeş. Vurdum. Hop hop hop, hepsi düştü. Hepsi düştü ve ödül olarak bize şeker verdiler. Adam taramalı tüfekle tarıyor. Çıkarma atıyoruz. Normandiya çıkarması. Bismillahirrahmanirrahim. La sen kimsin? Evet, vur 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 vur. Ben şeyim ben. O, o, ne oldu? Beni vuramadınız mı? He? Asker şaşkın, bu hangi şey diye. Hangi deli üstüme yürür bir makinalının, ama ben çok iyiyimdir. Kaleciye gol atacağız. Evet. Gol. Hadi gol. Oo, gol atamadı. Şimdi Icardi geliyor. Icardi vurdu, atamadı. Ne oluyor ya? Aşırtma golü izleyelim. Vur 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 vur. Evet. Kalecinin kafasına vura vura öldürdük. Evet, şekerimiz de gelsin bize doğru bir zahmet. Pirana. Şimdi pirananın içine atlayacağım. Evet, bakın. Ne kadar mantıklı bir hamleyim. Öldüremiyorlar bu arada. Şeker. Şeker isterim. Adamlar da beni istiyor bu arada yalnız. Evet. Bu oyunumuz güzelmiş, eğlenceliymiş. Şeker kamyonunu düşüreceğiz, evet. Şeker kamyonu bize gel. Bak, şeker kamyonun altındaki tahtaya vuracağım. Evet, düştü. Şeker benim olsun. Şeker benim olsun, evet. Şekerimizi de aldığımıza göre. Evet. Aa, şeker orada. Şimdi biz buradan sarkarız. Örümcek adam olduğumuz için biz bir örümcek adamız. Ve Şeker bizim her şeyimiz. Şeker. Şeker isterim. Gel gel gel. Çok mantıklıymış ya. Örümcek adam olmamıza gerek yok. Ver. Anam. Allah Allah. Bunu alamadım. Gel kardeş. Buradan. Gel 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 gel. Evet. Şekerimizi aldığımıza göre bu oyundan da bu kadardı. Ama bu oyun bayağı eğlenceliydi. Evet arkadaşlar, burada da görmüş olduğunuz gibi üçüncü ve son oyunumuz. Burada da bir tıklama oyunumuz var ama ben tıklamadan bile bu kendi kendine artabiliyor. Bakın izleyin. yüz yetmiş dört C J diye bir rakama ulaşmışım. Şimdi tıklayarak burada arkada gülme emojisi var. Sizi güldürüyorsam ben ne mutlu bak. Boğazımda kaldı. Ee, size güldürüyorsam ne mutlu bana. Bu arada kendisi artıyor. Ben tıklayınca bir şey olmuyor ki. Buna bir tıkladım. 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 Bir şey olmuyor ki. Burada bir elmas geliyor arkadaşlar tıklayınca bakın. iki yüz yetmiş sekiz B B. Hangi rakam bu? Burada da bir shop'umuz var. Yani market. Burada mini clicker'ımız var. Yani very slow. Two fingers faster but not enough. Enough, enough, enough. For one hand. Four fingers of one hand. All hand. Use nature gifts. Ne, ne oluyor ben de anladım. With the whole family, mom, dad, brother and I together a friendly family. Call it friends, yani arkadaşını çağırır mısın dostum diyor. Click mining, dört yüz robot, dört yüz robot clicking somewhere in the garage. dört yüz robot kurmuşuz, biz deli gibi tıklıyoruz bunlara anladığım gibi. Burada da zaten bayağı oh my god var. Yani butterfly effect filan var. Yani bunlar anlayacağınız üzere çok saçma bir oyun. Yine bizim değiş, zaten bizim amacımız değişik oyunlar çekmek. Butterfly effect tıklayarak birazcık upgrade alıyoruz. Gamer. Oh my god alalım. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god. Şimdi, şimdi daha fazla hızlı tıklamamız gerekiyor. Yani daha fazla paramız birikmesi gerekiyor. Oyunun mantığı bu şekil üzerine kurulmaktadır. Yani tıklıyorum. Tıkla abicim. Tıkla. altmış iki bin dört yüz seksen tıklamamız var. Şimdi bu videoda amacımız altmış üç bin tıklama yapmak. altmış üç bin tıklama birazcık kolay. Bakın izleyelim.
Elmas yok. Elmas istemiyorum kardeş. Şimdi hedefimiz altmış üç bin tıklama olduğu için çok fazla tıklamam gerekiyor. Burada lider tablosu var. Xavi. Barcelona oyuncuydu. Çok iyi, çok iyi bilirim. Xavi. Xavi birinciymiş. yüz yirmi üç I I I. Iğdır'ın I'sı Iğdır'a selam olsun buradan. Şimdi J ile bir şey yok ki. Kastamonu'ya selam olsun buradan. K, e, dört K K rakamı da varmış. K K K. Evet. Evet. Biz de iki yüz doksan dokuz virgül otuz iki J J'deyiz. Yani birazcık daha tıklarsak yok. Maksimum tıklamamız mı? iki yüz doksan dokuz J J. Şimdi de amacımız iki yüz doksan üç yüz C yapmak olsun. Bu kolay olacak gibi. altmış iki bin tıklamamızı altmış üç bine yükseltecek gibiyiz. Görmüş olduğunuz gibi altmış üç bin tıklamamıza çok hızlı bir şekilde yaklaşabiliyoruz. iki yüz doksan altı bin, iki yüz doksan altı J J oldu. Hedefimiz, yani benim doğal hedefim üç J C yapmak. üç yüz bir oldu bile. Bu arada altmış üç bin tıklamaya da ulaştık. Yani bizim görevlerimiz bitti burada. Burada, e, bir nokta yedi K K biriktirirsek points per click'i yükseltebiliyormuşuz. Ama bunun için deli gibi tıklamamız gerekiyor. Biz de zaten onu yapacağız. Deli gibi tıklayacağız. Bakın şu an buradaki yüz arkadaşlar mutluluktan çıldırıyor. Dönüyor. dört tur atıyor etrafında. Dünya bile bu kadar hızlı tur atmıyor kardeşim. Sen nasıl bu mutluluğu yakaladın diyoruz insana biz böyle mutluyken. Ee, şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi deli, delice para akıyor bize. Elmas, elmas. Zenginiz kardeşim. Tıklayarak zengin oldum. Şimdi hedefimiz altmış dört bin klik yapmak olsun. altmış dört bini de bu, bu şeyde yapacağız gibi duruyor. Bir parmakla o kadar zor ki zaten tek tek artıyor ama dört parmak, yani whole family, yani bütün sülaleyi çağırıyoruz herhalde. Öyle güzel tıklanıyor ki tıklamaktan çok memnun kalıyorum. Tıkla abicim, tıkla. K K oldu mu? Kaç olduğunu göre altmış C C, C C mi? K K'ye çok var arkadaşlar. Tıkla kardeşim. Biz daha K K olamadık ama olsun. Bu arada üç C'nin, üç C C'nin olduğunu nereden biliyorum? Çünkü arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi göremediniz ama üç C C doksan dokuzuncu Nican Lange öyle bir şey. üç C C üç yüz yetmiş virgül kırk iki üç C C olmuş. üç C C ne ya? J J yani. C C dediğime bakmayın. Şimdi bize dört yüz J J olacağız gibi duruyor. Ve altmış dört bin kliğimize de ulaştığımıza göre altmış beş yap-, yapalım şunu bir. Burada çok iyi takip ediyorum. dokuz yüz doksan dokuz olduğunda tek parmakla tık-, tıklayarak altmış beş binde kalmamıza yardımcı olacağız. Şu anda dört yüz C J'ye yaklaşıyoruz.
Deli gibi tık klikliyoruz kardeşim. Deli gibi. Evet, deli gibi klikliyoruz. Bu arada gerçekten dört yüz C C'de ve altmış beş bin klikte bırakacağım. Hızlı, o yüzden hızlı tıklıyorum. Konuşmadan bir video geçiremem. Çünkü Allah bana bir dil vermiş ve ben bunun, bu dili sonuna kadar kullanacağım. altmış beş bin klik olmuyor. yedi yüz klik, altmış dört bin yedi yüz klik yapıyoruz ama. Bakın yedi yüz beş oldu. sekiz yüz klik yapacağız şimdi de. Bakın, bakın şey yapacağım. dokuz yüz doksan dokuzda bırakacağım. Bakın. dokuz klik daha. Ve sekiz yüz. Şimdi hedefimiz altmış beş, altmış dört bin dokuz yüz doksan dokuz. Evet, yapalım hemen onu da. Evet arkadaşlar. E, valiliğin bana verdiği yetkiye dayanarak, dayanamıyorum daha şimdi. dokuz yüz, dokuz yüz olmadı ki da valiliğin bana ver-, verdiği yetki sadece buraya kadar getirdi beni. Evet. Şimdi bana ülkemin verdiği yetkiye dayanarak altı bin dört yüz doksan dokuzda gıcıklık manasında bırakıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.